Herkese merhaba. Bugün para talebi konusunu kısaca ele alacağız. Para talebi, bir ekonomide ev halkı ve firmaların belirli bir anda hemen harcanabilir durumda bulundurmak istedikleri para miktarıdır. Keynes'e göre kişiler veya firmalar üç farklı güdüyle para talep ederler. bir. İhtiyat amaçlı para talebi. Geleceğin belirsizlikleri ve risklerinden korunmak amacıyla hastalık, sel, deprem, yangın, yaşlılık gibi durumlarda kullanmak üzere tutulmak istenen para miktarıdır. İhtiyat amaçlı para talebi gelire bağlıdır. iki. İşlem amaçlı para talebi. Günlük işlemlerini sürdürebilmek için ihtiyaç duydukları mal ve hizmetlere harcamak amacıyla tutulmak istenen para miktarıdır. İşlem amaçlı para talebi gelire bağlıdır. üç. Spekülasyon amaçlı para talebi. Fiyat hareketlerinden yararlanmak amacıyla elde bulundurulmak istenen para miktarıdır. Para dışı varlıkların tahvil, bono, hisse senedi ve benzeri çeşitli portföy çeşitlendirmesi yaparak riskten kaçınma ve kazanç elde etme amacıyla tutulmak istenir. Spekülatif amaçlı para talebi faiz düzeyine bağlıdır. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.